Merhaba gençler, ben Okan, yeni bir Dragon Stüdyosu'ndan selamlar gençler. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir diyerekten e, yeni bir video başlamak bulunuyoruz, başlamış bulunuyoruz gençler. E, bu videoda baştan görmüş olduğunuz gibi burada bakın kaç para var, yedi bin dört yüz otuz sekiz e, tokenimiz var. E, burada ilerleyeceğiz bakalım. E, ben video için birazcık şey ekledim. Para yatırdım, artık yapacak bir şey yok, siz izleyebilirsiniz diye birkaç tane meşale falan açacağız. Ne deniyor? Meşale mi deniyor? Yok, meşale deniyor değil. E, ne deniyor? Şunlardan işte ya. Ne, ne bu? Şuraya gelelim. Şu ejderhayı alacağız gençler. Buradan bedava bir efsane alacağız. Ve tabii sizin için bedava olmayacak. Neden bedava olmayacak? Gerçi benim için bedava olmayacak. Sizin için bedava olabilir. Ada geldiğinden beri parayı harcamadıysanız eğer bu ejderhayı almaya paranız yetiyor gençler. Bilginiz olsun. O yüzden bu tarz etkinlikler geldiği zaman paranızı son güne bırakın. E, son günde böyle özel etkinlikler gelebiliyor. Legendary ejderhaları bedavadan alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi ondan sonra savaşlar falan yapacağız. Ondan önce ben şuradan birazcık e, ejderha beslemek istiyorum gençler. Şuradan ejderha artan gelelim bakalım. Şuradan biraz daha para almak istiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bir sürü para veriyor bize buradan. E, bu paraları da almak, bitirmek istiyorum buradan. Bitti mi? Bitti, güzel. E, yarın Hero yarışı gelecek. E, bugün bunu Hero yarışından bir gün öncesinde çekiyorum gençler. Bilginiz olsun. Şuradan şu şekilde şunları toplayalım, açalım bakalım neler verecek. En sonunda bir tane şey var galiba. Kahraman küresi de vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam buradan odun maguş verdi. üç tane taş verdi. Kaç taş verdiğini yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim gençler. Ben aklıma tutamam muhtemelen. Sayamam diyerekten şurada küreleri açmaya başlayalım. beş küre verecek sanırım buradan, değil mi? Kristal ejderha. Abi kristal ejderhası var zaten. Onun küresi bana neden veriyorsun? Gerçekten anlamış değilim. Açıkçası. Buradan ne vereceksin? Maguş ejderha. Fatih, güzel oldu, tamam. Ya buradaki sandığa gelelim şimdi. Ee, bakalım bakalım ne vereceksin. Buradan da beş küre vereceksin sanırım. Değil mi? beş küre verdi. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Burada bir tane daha perşömen açacağız. Ha, perşömen, perşömen meşale diyorum ya. Perşömen gençler. Açalım, bir on taş, yirmi taş, elli taş falan verirsen çok mutlu olurum. Ulu Esrarlı ejderha verdi. Güzel. Devam edelim bakalım. Hero yarışında zaten muhtemelen alacağımı düşünüyorum ben o karakteri ama e, yine de kürelerini alma, almakta fayda var gençler. E, yan hesabıma da alıyorum küreleri, topluyorum, video falan izliyorum. Belki seviyesini atlatmak için yardımcı olabilir bu küreler bize. E, başka bir türlü takaslardan da alabiliriz. Buradan da on tane kıvılcım saçan ejderha geldi. Bu şekilde almaya devam edelim. Şu an yedi bin altına yeni düştük. E, bu ejderi aldıktan sonra beş bin falan Ulu, Ejderha, Ulu Esrarlı ejderha geldi. İki tane daha çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bu ejderhayı aldıktan sonra e, bir sonraki ejderhaya da belki ilerleyebiliriz. Başka bir tür e, şuradaki ejderhaya falan L'ye ilerleyebiliriz. İlerleyebiliriz. Yeter mi bilmiyorum. Odun maguş geldi. üç taş verdi buradan. Güzel. Devam edelim. Bir küre daha var burada. Bu küreyi de açmak istiyorum. Maguş ormanında. E, Frank ejderha. Abi bu da var ya. Abuk subuk ejderhalar verme bana lütfen ya.
Düzgün adam akıllı bir şey, şey ejderhası verirsen çok sevineceğim gerçekten artık. Düzlüğe verme yani, başka bir şeyler ver. Özle çıkartılabilecek, çiftleştirmeyle çıkartılmayan ejderhalardan ver ya. Demir kalp ejderha ver mesela. Güzel bu. Ya diğerlerine güzel, güzel. Çünkü diğer ejderhalar bende olmasına rağmen bir işe yaramıyor diyebilirim gençler. Ee, şu şekilde devam edelim. Az kaldı. iki üç tane şeyim, şey, tıp tıp, kumdan kale ejderha geldi. iki üç tane geçidimiz kaldı. Onlardan da geçtikten sonra ejderhayı almaya erişeceğiz gençler. on tane taş verdi. Buradan biraz daha yükseltirsen taşı, son kutu kaldı çünkü. Oradan da bir yirmi, otuz, yirmi taş versen çok mutlu olabilirim gerçekten. yirmi taş versen kafidir. İleri teknoloji ejderhası. Bu da var. Şuradan beş yüze alalım. beş yüz veriyorsun. yirmi taş vermen gerekiyor senin ya. yirmi taş verirsen çok mutlu olabilirim. yirmi taş ver. yirmi taş ver. yirmi on taş verdim. Neyse, şuradaki hero sandığını almaya çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Olan hero'lardan bir tanesinin çıkmasını istemiyorum. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen güzel bir şey çıksın. Ulu kuyruklu yıldız. Çok abi çok saçma ya. Çok çirkin bir şey çıktı. Hiç sevmiyorum onu. Bu ejderha almış biliyoruz. Bunları da aldık buradan. Ee, ondan sonra burada bu var. Bunu da alsak mı buradan? Savaş hakkımız varmış. Burada savaşalım dilerseniz bir tanesiyle. Bu ejderhamız da gelmiş. Ee, şey dedim. Kule almak istiyordu bu ejderha. Kule alınmalıydı. Gelmiş. Tekrardan bizlerle beraber şu an yirmi altı K vurdu. Çok güzel bir şekilde. Ee, yetmiş beş istiyor. iki taş istiyor. Onun yerine onu mu alsak? Buradan devam etsek diye düşünüyorum şu an. yüz yetmiş beş istiyor. Ee, bunu alamayız galiba ya, değil mi? Alabileceğimizi düşünmüyorum. Ama bilmiyorum da. Denesek mi? Legendary. Ee, sanmıyorum bunu almayı ya. Bilmiyorum. yirmi üç saat kalmış gerçi ama bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Şöyle birazcık gidelim. Nereye kadar gelecekse artık. Şöyle iki yüz de buna verdik. Açmaya devam edelim. Umarım güzel şeyler gelir. Bir aldık bunu. iki yüz yirmi beşe perşemben alalım buradan. Güzel bir taş verirsen çok sevineceğim artık lütfen. Güzel bir taş verirsin. Vermedi. üç taş verdi. iki yüz elli şunu şuradan alalım. Ee, iki yüz yetmiş beş istiyor. Onu alamayacağız muhtemelen. Şu ejderhayı almak istiyorum ben şuradan. Savaş diyelim. yetmiş beşe blok isteyelim. iki yüz kırka buradan bunu alalım. Ee, bunu ejderi de almış bulunuyoruz. Şu an sadece almadığımız ejderha olarak bu kaldı sanırım. Şuna gelelim tekrardan. iki yüz yetmiş beş bunu istedik. beş yüz doksan kaldı. Ee, bu ejderhayı alamayız bilmiyorum. Muhtemelen alamayacağız. üç yüz buradan verdiğim zaman bitiyor. Galiba aynen bitti. iki yüz doksandan fazla isteyecek diye düşünüyorum. Ulaşlarla ejderha geldi buradan tekrardan. üç yüz otuz beş istiyor. Ona tekrar başka isteyecek. Ee, videoları izlesek, savaş yapsak herhalde. Şu sandığı alırız diye düşünüyorum ama e, savaşa geçemeyebiliriz. Geçersek de bir sonraki videolarda onu sizlere aktarmak isterim gençler. Dediğim gibi burada bir tane güncelleme gelmiş. İttifak sandığı güncellenmiş gençler, görmüş olduğunuz gibi. Sadece buradan yemek mi veriyor onu bilmiyorum. beş saat on altı dakikası varmış. Ee, şu an bu klanda olduğum için e, asıl hesabım bu klanda görmüş olduğunuz üzere. Şu şekilde göstereyim.
on dokuz kişi var, bir kişilik yer var, gelmek isterseniz otuz bin en az puan istiyor. Dediğim gibi bu hafta içinde ben de kendi klanımda açtığımız klana geçeceğim. Bilginiz olsun. Ee, bu şekilde değişmiş ödüller artık taş vermiş şey vermeyecek mi? Ee, küre vermeyecek mi falan, takas sözü vermeyecek mi bilmiyorum. Yemek veriyor garanti ödüller. Ee, onun dışında başka bir şey de verirse çok gerçekten güzel olabilir. Sadece yemek verirse bir de çok zor yapmış yani arkadaşlar. Ee, bu kasmak çok zor. yüz bin istiyor. Gördüğünüz gibi biz daha elli iki bindeyiz ve beş saati kaldı. Ee, bir sürü kişi kasmamış fakat e, kassak da yapabileceğini düşünmüyorum. Mesela yirmi kişi var değil mi klanda? Mesela kaç kişi? Benim kupam kaç? Ee, ben bile iki bin beş yüz kasmışım. yirmi kişi kassa seksen bin yapıyor. Buradan birazcık kötü olmuş o bizim için. Şu şuradan biraz lig savaşı yapalım dilerseniz gençler. Ee, bunu çıkart abi, şunu koy, bunu çıkartalım. Yok o iyiymiş, tamam kalsın. Bu şekilde savaşlara girebiliriz dilerseniz. Hero yarışı gelecek. Hero yarışı gelsin artık. Ee, biraz heyecan gelmesi gerekiyor oyuna. beş yıldız yapmış tam tahmin ettiğim gibi yani. Dalga vursak ekstra tur verirsen çok mutlu olurum. Ekstra tur verirsen var ya adamın dibisin ya. Dibi dibi. Dibinde biraz kalmışsın ama yapacak bir şey yok. Iska vurmaman lazımdı senin burada. Kritik yiyeceksin. Kötü oldu bizim için. Sen şunu bir içine al. elli bir K'ya hadi. Selamlar. Hürmetler. on dokuz K'ydı, bana kritik vuracak bir şey var mı? Şu an için yok. Ee, bu kritik yer. O yüzden şu şekilde. İlk hamle vursak kaç K yersin? Bu, abi buna vurmazsın ama ya. Neyse otuz sekiz K vurursun diye düşünüyorum. kırk K vurursun sen buna. otuz sekiz bin. Abi altı yüz can bırakmazsın ama ya. Gerçekten ayıp ediyorsun. Beni kaybet. Bir ıska vurmuş şimdi. Iska vurdu. Abi sen ciddi olamazsın ya. Hani video olduğum için böyle yapıyorsun bilmiyorum ama sen ne yapıyorsun? Iska vurursan gerçekten var ya, tamam vurmadı. Bunun da çok az canı kaldı. on bir K vurursun değil mi sen? Vuracaksın evet. kırk, kırk, tam kırk K vurdu ha vallahi billahi. Şöyle bir e, kritiği sen ağzının ortasında böyle bir al bir onu. Bir sonra konuşuruz seninle. Diyerekten ilk savaşı çok rahat rahat bir şekilde kazanmış bulunuyoruz gençler. Onun dışında ikinci savaşa geçtikten sonra e, kırk seviyeye geldi. Bunları tokatlarız inşallah. E, kırk dokuz K'ydı güzel bir şekilde. elli iki K vuracak bu sefer, içime doğdu. elli bir K. Ama elli bir K geçtiği için elli iki K içine geliyor gençler. Mesela e, kırk birinci dakika futbol oynanıyorsa kırkıncı dakikada geride bırakmış oluyorsunuz. O yüzden şu şekilde yirmi yedi K vurmazsın ama sen yirmi yedi K vurursun. Sen adamın dibisin, sen Kratus'sun. yirmi dokuz K adamın dibi ya. Vallahi billahi boş boşuna üç seviye yapmadık bunu. otuz dokuz K vuruyorsan Berserk'te kırk altı K'yı yamultursun bak. Adamın dibi ya vallahi billahi. Şimdi şuradan bir isteyelim. E, şu yıldıza girmek istiyorum. Son savaş hakkımız kalmış. Onu da dilerseniz burada bitirelim. Ondan sonra arenaya geçelim. Bakalım arenada savaş yapabilecek miyiz? Kolay rakipler gelirse savaş yapmak istiyorum. Orada birkaç tane. Buna bir tane Berserk vursak sen buna elli üç K vurur musun? Şu an vurma ihtimali var kırk yedi ama hasar yedikten sonra vursak kırk yedi K'dan değil doksan K kadar çıkardı keşke. Öyle bir şey yapsaydık. Umarım burada vardır. Başka bir şey.
Bunu yemez şu an. O yüzden bununla vurmak istiyorum şuna. İlk hamle vursak buna vurmazsın umarım. Vurmadı. Çok güzel. Buna vurdu. Çok güzel bir şekilde. kırk iki yiyeceksin sen. Ee, kadim kükreme yapsak kaç K yersin? Yemedin. O biraz kötü oldu bizim için. Niye yemedin ki sen kırk yedi K ya? kırk üç K yedik. Ee, onun dışında şuradan dalga yapsak kaç K vurur? yirmi dört K vurur. yirmi beş K vurdu. Iskatur kazandı ama sıkıntı yok. Şimdi Kratos ejderhasının gazabını göreceksiniz gençler. yüz K vurursan yüz beş K vur. yüz, tam yüz K vurdu lan. Çok içim temiz gerçekten, dilim ağzımla getiriyorum ya. Vallahi billahi. Ondan sonra başka yapacak bir şey var mı? Ha, şey yapacaktık buradan. Savaş yapacaktık gençler. Görmüş olduğunuz gibi burada çıkarttığım bunun da inceleme videosu gelecek. Detaylı inceleme videosu gelecek gençler. Ulu Eşkıya ejderhasının videosu gelecek. Bu arada bende H olan ejderhaları göstereyim size gençler. Bir saniye dilerseniz. Ee, şu şekilde bunlar var bende. Bunların dışında tanıtımımı yap, tanıtımı yapmadığım ejderhalar sizde varsa eğer bana Instagram veya Facebook üzerinden iletişime geçip e, hesaplarınızı verebilirsiniz. Sizin hesabınızı oynayıp hesabınızı tanıtıp bir de ejderhanın tanıtımı inceleme videosunu çekebilirim. Gençler bilginiz olsun. O şekilde iletişime geçebilirsiniz benimle. Ee, şuradan arenaya gelelim bakalım. Bunu kazanabilir miyiz? Kazanamayız ama şurada takviyemiz var mı bizim abi? Takviyemiz de yokmuş. Kötü oldu bu biraz bizim için. Arenalarda savaş yapsak atlayalım. Güzel bir rakip gelirsen çok mutlu olurum. Ee, yetmiş seviye saf geldi. Ama deneyeceğim. beş yıldız yetmiş seviye saf var. yüz küsur K, yüz yirmi K canı vardır bunun. yüz altmış, aa, bir yüz altmış üç K da ver. altmış bir K düz vurdun. Sen ciddi olamazsın ya. Abi yok artık ya. Sen doksan K falan yemen lazım. yirmi K vurdu. Bu ejderhayı öldürsek gerisi kolay da. Adam yetmiş seviyeyi altmış. Abi ciddi olamazsın sen gerçekten ya. Ölmez ki abi bu. Vallahi ölmez, billahi ölmez ya. Kanki güzel vur şuna, güzel bir hasar. Abi ıska vurma ama, ıska vurmaman lazım senin ya. Öldün ki sen ya. Oo bir elli üç K. Oo kaybettik. Tamam kaybettik. Dım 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 dım. Ekstra tur kazandı otuz iki K. Ama kaybettik ya. Of abi çok kötü oldu bizim için. Ölmedi mi lan sekiz? Bir de ölmedi. Şaka gibi ölmedi. Ölmeyen karakter yapmışlar abi. Şu ejderhaları denemek istiyorum. Ee, yüksek kraliçe ejderhamız yok şu an, niye yok? Bu ejderhaları savaşı kazanır mıyız bilmiyorum ama deneyeceğim. Ölmedi ya. Şaka gibi öldürürüz öldürürüz dedim, ölmedi. kırk iki K vurursun herhalde sen buna ya. otuz dört K ne ya abicim, dalga mı geçiyorsun benimle ya? yetmiş bir abi ciddi olamazsın ya. Oo öldü mü bu da? Bu da öldü abi, ciddi olamazsın sen. Şunu bir al içine. Al kaç K? otuz beş K. Adamın dibi oğlum, seni boş boşuna sevmedim ben var ya, adamın dibisin ya. Geri kalan hepsi gerizekalı. Sen sen ama bak böyle yaparsan aramız birazcık soğur soğur. Sen böyle yaptın biraz aramız açıldı seninle. Şimdi otuz iki K vuruyorsun. İlk başta vursun otuz iki K. Tamam, senin de seviyeni yükseltmiş bulunuyoruz şu an için. Sen nasıl bir karizmatik bir ejderhasın böyle ya. Şunu işlerim. Ulan şu sandığı da açmak isterdim ama nasip kısmet değilmiş. Şuradan savaş atlayalım bakalım. Güzel bir rakip gelirse diyeceğim. Bir ejderhamız öldü zaten. Çok kolay bir rakip gelmesi lazım diyecektim. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Şuradan şunu hızlandırabiliyor muyuz?
Dediğim gibi gençler, umarım izlerken video keyif almışsınızdır. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, şu şekilde görmüş olduğunuz üzere sadece bir ejderha kaldı. Ya bu ejderha da varmış burada. Pardon, bu ejderha da kalmış burada. Ama dediğim gibi bu ejderha şu an daha iyi. L efsane ve ejderha. Umarım bunu da yeter. Ee, bunu da alırım yirmi üç saate kadar. Ee, video şuradaki video izlemelerde video izlemelerden veriyor. bir, bir saat dokuz dakikası kalmış. İşte oradan veriyor. Ee, akşam verecek, gece beşte verecek, ertesi gün birde falan filan derken umarım alabiliriz. Ejderha altı yüz oradan gelse, altı yüz oradan gelse bin iki yüz. Ee, videolardan iki yüz iki yüz gelse bin dört yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz falan yapıyor. Ee, savaşlardan da gelse e, üç yüz, iki bin iki yüz civarı falan yapıyor. E, şuradan görmüş olduğunuz üzere iki bin iki yüz alabiliyor muyuz? E, üç yüz buna versek, dört yüz buna versek, beş yüz buna versek, altı yüz buna versek, dört yüz, beş yüz, altı yüz alıyoruz gençler. E, umarım ama ejderhayı alamayız. Evet, ejderhayı almak için de ekstradan bir e, puan istiyor. Ejderhayı yetmez. Savaşı kadar geliriz. Savaşı da geçeriz fakat ejderhayı yetmez. O yüzden tekrar para yatırmak gerekir. E, bunu da yatıramayacağım için muhtemelen ejderhayı değil de sadece oradaki küreleri alabilirim. Bilginiz olsun. Şuradan şeyi de göstermek istiyorum ben bir saniye sizlerle beraber. Şuradan görmüş olduğunuz gibi efsaneler bu şekilde şu an için. Aşağıda biraz daha var. Ulusal ejderha falan on yedi seviye, on yedi tane olmuş. E, aldıktan sonra onu yıldızlamak istiyorum gençler, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi buradan şu an kaç tane joker var? yüz on sekiz tane joker küresi var gençler. E, istediğiniz bir ejderha varsa onu da çağırabilirim. Yoğunluk gelirse eğer. Görmüş olduğunuz gibi bu videodan bu kadar olsun gençler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. E, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalda değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. E, bir sonraki Dragon City videosuna görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.